Hepinize selamlar arkadaşlar. Tövbe tövbe.
Part 2.
Arkadaşlar GRANNY oynuyoruz part 2. Yeniden bir araya geldik ve şu an GRANNY oynuyoruz. Ya duramıyorum, boş ver. Olivia ne yapıyorsun? Yoga yapıyor Olivia yanımızda. Bir şeyler yaşıyor. Sihir yapmaya çalışıyor sanırım. Neyse.
Çiftleşiyor yorganda.
<laughs> Ya sus. Arkadaşlar bu part 2. Cama dokunmuyor muydum?
Ne?
Bu evi terk et yazıyor bak. İngilizce midir okuyorum. Bu evi terk et. Lan biz senin kadın. Biz senin evinde durmaya pek de meyilli değiliz zaten. Çok meraklı değiliz sana.
Zeynep şu an ben olmasaydım sen altına sıçmıştın.
Gerçekten şansın olmasaydı. Ben şimdi ne yapacaktım dur. Şöyle buraya girip düşüneyim. GRANNY yok ama olsun. Ödüm koptu. Annem seslendi bir an. Cipsiye baba demiş meğersem dedeme.
<laughs> Cipsi baba.
<laughs> Ha ben Aylin sana şurayı gösterecektim. Mutfağa gider misin? Alt kata git. Aylin alt kata git.
Ben mutfağın yerini bilmiyorum ki.
Sen seçin, sen oynayacağım. Alt kata git, ben seni yönlendireceğim. Kapıyı aç. Alt kata git. Şu tarafa. Sola git. Merak etme, gidemiyor zaten. Şu an yok çünkü. Bak hayır, bu tarafa sola git. Şimdi şuradaki el izine tıklayacaksın.
Tam biliyorum biliyorum.
Ben sana burayı göstermeyi unuttum. Neden girilmiyor? Ha tamam. Gir. Aa, bizim part 1'de girdiğimiz yere çıkıyor bura. Bak.
Kayhan sanırım buradan göstermişti.
Ha yok, burası başka bir yer. Pardon. Part 1'de girdiğimiz yer. Evet vallahi part 1'de girdiğimiz yermiş. Burada bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Come yazıyor, gel yazıyor.
Gitmek.
Tövbe! Ev tersine döndü.
Olivia yoga yapıyor.
<laughs>
<laughs> Olivia. Olivia.
Kapı kilitli arkadan. Kilitli değil ama arkadan bir şey var işte. Buradan çıkmak için önce çıkmamız lazım. Senin yapacağın şey ya. Default yapsana, korkuyorum ben. Ya korkuyorum. <laughs> Hepsini açtım, ne olacak bakalım, hangi boku yiyeceğiz.
GRANNY gelirse.
GRANNY gelme modunu açmadım. Pratik dışında gelemiyor.
Ama ya gelirse?
Şimdi ben bakacağım. Bak şuradaki yazıya bağlı Granny'nin gelip gelmemesi. Pratikte gelmesi imkansız ama oyun hileliyse, hatalıysa, ya hileliyse de hatalı.
Allah beni bildiği gibi yapsın ya. Karanlık yapmışım. Çıkıyorum ben. Bu ne? Arkadaşlar şimdi hepsini kapattım.
Müziği de kapatsaydın.
Giriyorum. Yok ya. Müziksiz eğlenceli olmuyor. Ara sıra açmak güzel. Olivia ne oluyor? Hıçkırıyor musun?
<laughs>
<laughs> Olivia şu an hayatı yaşıyor. Oh hayat diyor ya. Dercesine oturmuş gerçekten.
Benim aklıma bir şey geldi. Ben senin dolabına bakmadım.
Çıkma. Ha dolabımın... Yok dolabım çok dağınık, bakma.
Bakayım sen.
Tam bak.
Sen benimkini görmedin zaten, bir şey olmaz.
Öhüm nasıl katladığımı görsen. Buraya giriliyor mu? Yok girilmiyormuş. Bir an duvarın içinden geçtim zannettim ya.
Ne?
Beynime.
Nasıl duvarın içinden geçiyor?
Yok vallahi öyle zannettim ama olsun.
Ben de
Bakın arkadaşlar part 1'de burayı açmıştık.
Olivia neden gelip yanımıza yatmıyorsun ki sen? Ay göbüşünü açtı.
Ya göbüşü, bak sevdikleri kişiye göbüşünü şey yapıyor. Göbüşümü sev diyor.
<laughs>
Var ya göbüşünü seversen seni ısırıyor. Uy, uy. Niye beni ısırmıyorsun? Aa vallahi sevdi. Normalde beni ısırıyordu göbüşünü seversen. Göbüş diyorum çünkü çok tatlı. Çok tatlışın.
Ayak atıyor bana. <laughs> Gel seni götürelim. Ama dur bir gel, seni yanımıza götüreceğim. Ay bak korkma ama.
Be kadın sen burada ne yapıyorsun sorması ayıp.
Uyumaya devam etsene be kadın. Ya ağzını şapırdatıyor. <laughs>
Bir kitap nerede bu sırada kitap?
Olivia ASMR yapmayı mı öğrettin sen?
Hayır. Ama gerçekten öyle yapıyorum. Lan kitap nerede kitap? Kitap, kitap.
Gel ya sen. Sen gel. Ay korktum korktum.
Ya canım benim yanıma gelir misin? Aa, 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 aa. Ya ne çekiyorsun?
Otur. Olivia'yı ayağımla tekmeledin az önce.
Kod lazım diyor, Allah kahretmesin. Evden çıkmak için maşallah be kadın ne yaptın? Buraya tıklanmıyor. Ne yani şimdi bunun için kod, bunun için anahtar, bunun için çilingir miydi neydi? Maymuncuk da bulabiliriz aslında, maymuncuk varsa.
O neydi?
Ya pratik mod ya, pratikte böyle ses çıkarsa Granny geliyor haberin olsun anlamına geliyor bu. Granny seni gördü anlamında. Ama burada Granny yok. Bu sırada ben buraya hiç girmedim. Allah'ın cezası odası olmalı. Çünkü kilitliymiş. Bunlar tabak mı? Oha tabak yok oldu.
Granny sen havaya neden tabak astın?
Oha! Bakar mısın şimdi yerde tabak var, şimdi yok. Şimdi var. Şimdi yok. Oha!
Granny havaya tabak astı.
<laughs> Vallahi o kadar derecede psikopat ki havaya tabak asmış. Tabak diyorum ya. Tabak asmış.
Evet tabak asmış Zeynep.
Bunun içine... Oha, saklanabiliyoruz dolabın içine. Yeni keşfettim.
Açık kalsın oralar.
Evet. Ama evde GRANNY yok ki. Biz neyini açık bırakıyoruz oraları. Gıcık olurum. Allah!
Drop ne?
Drop at anlamında olması lazım. Bu ne?
Ne?
Bir şeyin bölümü diyor bak. Part diyor. Bir şeyin bölümü. Allah'ın cezası buzdolabında inşallah yemek vardır. Bu ne lan? Aa, kuş yemi. <gasps> Anahtarı almanın yolunu. Allah seni bildiği gibi yapsın. Şuradaki anahtarı almanın yolunu buldum.
Kuş yemi ne alaka?
Buldum. Buldum. Oyunu çözdüm.
Hep ayağını oynatma. Burada kuş mu vardı?
Hı hı.
Kuş yemi nerede? Ha.
Biz bug yapıp arkadaşımın içine bakmıştık ya. Şuradaki arkadaşlar part 1'de ben burayı göstermeyi unutmuşum. Ya bir dur ya. Lavabom geldi. Aa bakın bunu ben Türkçe'ye çevirmiştim. Sizin için Türkçe'ye çeviririm bunu birazdan. Allah kahretmesin. Burası böyle bir yere çıkmıyordu. Burası böyle bir yere çıkmıyordu. Burası başka bir yere çıkıyordu. Sen devam et. Arkadaşlarla konuş, tamam mı?
Tamam anladım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben biraz bu oyunu oynarken altımı ettiğim için şuraya saklanıyorum. Şöyle biraz kalemi alık. Aa bunun da rengi siyahmış, kahretsin. Renk nasıl değişiyor? Ha, pembe yapak ya. Biraz içimiz gülsün. Boya boya. <laughs> Arkadaşlar telefon bana kalsa böyle. <laughs> Şu an odada Olivia. Aa ne oldu? İleri işareti de yok, kahretsin.
Bir dur. Aa. Girdim lavaboya çıktım. Aa ne yaptın? Sen neyine korkuyorsun sorması ayıp. Ya bakın burada kuş vardı. Neyse bu burada kalsın. Ha. Size bunu çevireyim. Ekran görüntüsünü alayım şöyle. Allah.
Heh, oldu.
CapCut'a girelim.
Cap cup. <laughs>
Cap ya ChatGPT pardon ya. Alışmışım CapCut demeye.
Burada Sevgi bir şey.
Dur. Bunu ne?
Burada Sevgi bir şey diyeceğim. Çevir de.
Türkiye'ne.
Lütfen yap şunu. Metni kabaca şöyle anahtarı buldum. Bu anahtarları bulan her kimse lütfen onları götür ve bana kilitli olan evi ver.
Oku Zeynep.
Aa, bu kilitli olan kapıdan bahsediyor. Evin kapısı işte. Bu bir kabus olabilir. Bunu daha önce de yaşadığımı hatırlıyorum. Evim yandığımda çalışıyordum. Sorunun ne olduğunu görmek için dışarı çıktım. Ama biri beni içeri kilitlemişti. Ön kapının kilitlerini açmayı başardım ama hepsi bu. Neden böyle yapıyor? Aynı şeyi tekrar yaşarsam hayatta kalmayacağım. Birisi meyvelerin içine bazen anahtar olduğunu fark ettim. Meyve mi getiriyor bu bize? Ulan kadın, senden bir bokluk çıkacak ama. At şunu. Lan kuş yemin üstüne atma. Hı, tamam. Arkadaşlar şunu fark ettim, biz yetişkiniz.
<laughs> Vallahi mı Zeynep?
Ben bizi genç zannediyordum. Çocuk zannediyordum işte. Kuş yemi orada kaldı. Kuşu bulursam ya şimdi. Kuşun önüne yemeği koyacağım. O anahtarı alacağım. Kuş neredeydi? Ne yapmayı planlıyorsun şu an Aylin?
Kafamı kırmayı Zeynep.
Allah kahretmesin, içinde kal.
Ne oldu? Ne oldu?
Demiri kendime batırdım yanlışlıkla.
Her şey gitti.
Her şey gitti.
Kuş yemi neredeydi?
Oha, Granny olmadan kendi kendime ölmeyi başardım. Aferin bana. Dur bir dakika lan. Şu an Granny yoksa ben nasıl geri buraya döndüm? Ya kuş yemini geri bulmam gerekecek.
Zeynep kuş yemi buzdolabındaydı.
Doğru. Ama oradan çıkmış başka bir yere koyulmuş olabilir şu an yeniden. Üf, senin zil sesine de ya.
Korkutuyorum. Korkutuyorum.
Korkutuyorsun. Oyun değişmemiş, hiçbir şey değişmemiş. Kuş yemi hala orada o zaman. Pratik mod olduğu için anladım. Bu ne am? Kapının dışına çıkıyor.
Oradan geçince zil çalıyor.
Aa! Aa! Ulan şerefsiz Granny. Bizim sesimizi duymak için buradan geçince zil çalıyor. Granny de bizi duyup geliyor işte. Gözü açık şey. Neyse arkadaşlar, biz burada bitirelim. Ben yoruldum. Gerçekten.
Ama arkadaşlar bölüm 3'te ya tek başıma olacağım ya da ailemle beraber yeniden olacağız. Ve artık pratik oynamayacağız. Easy, normal, hard, extreme bunlardan oynayacağız. Ve sadece default mod da olmayacak. Bu iki mod pratik modu gibi bir şeydi. Sadece pratikleşmek için. Ve şu an oyunu çözdük. O yüzden bu oyun hakkında geçen bir hafta üzerinden de şey de yaptık. Araştırmalar. Bunun sayesinde Granny'nin bazı hikayelerini çözdük. Bunları bir videoda size de anlatacağım. Ama bunlar part 3'te, part 4'te ya da part 5'te olacak. Takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.